İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesi ardından teslim olmayı reddeden ve yirmi dokuz yıl Filipinler'de bir ormanda saklanan Japon askeri Hiroo Onoda doksan bir yaşında öldü. Japon İmparatorluk Ordusu'nun bir subayı olarak bin dokuz yüz kırk dört yılında Lubang Adası'na gönderilen Onoda, savaşın bittiğine inanmadığı için bin dokuz yüz yetmiş dört yılına kadar bu adada saklanarak yaşamını sürdürdü. Bulunduğunda hala paramparça olmuş üniformasını giyen ve samuray kılıcını taşıyan Hiroo Onoda, ancak bin dokuz yüz kırk dört yılında adadan ayrılmama emri veren eski komutanının Lubang Adası'na gitmesinin ardından ikna edildi ve Japonya'ya geri döndü. Onoda, ülkesine dönüşünde bir kahraman olarak karşılandı. Yakınları, geçen yıl sonunda hastalanan Onoda'nın bu ay başında hastaneye kaldırıldığını açıkladı.